Kardeşlerim, kader iman ettiğimiz bir esastır. Kaderi konuşamayız. Kader yorumlanamaz. Kader yorumlandığı zaman hiçbir şekilde iman yerinde duramaz. Çünkü kader Allah'ın sırrıdır. Peygamberleri, melekleri bile bu sırrı bilmemişlerdir. Melekler, Cebrail aleyhisselam da Allah'ın önüne koyduğu, bilmesine izin verdiği kadarını bilir. Cümleyi unutmuyoruz. Akide bilgisinin temel esaslarını oluşturan kitaplarımızdan birisi de Tahavi Akidesi diye meşhur olan İmam Tahavi'nin eseridir. İmam Tahavi hani Hanefi ulemasındandır. Kadim, yani ilk üç asrın insanlarından. Onun akide ile ilgili kitabı temel kitaplardandır. Ümmeti Muhammed'in neye inandığı, neye inanmadığı ile ilgili temel konular o kitapta vardır. Tabi Kur'an ve sünnetten alıntı olan şeyler. Yoksa Tahavi bize bir iman kılıfı çizecek hali yok. Kendisi de iman eden birisi zaten. Ama ne yapmıştır? Kur'an'dan ve sünnetten, ashab-ı kiramdan derlemiş, toparlamıştır. Onun için kalıp olarak, kaynak olarak Tahavi muteberdir diyoruz. Onun bir ifadesi var, çok hoştur. Diyor ki kaderin aslı Allah'ın yarattıkları hakkındaki sırrı demektir diyor. Bu cümleyi iyi anlayınız kardeşler. Kaderin aslı Allah'ın mahlukatında, yani yarattıklarındaki sırrıdır. Sır. Nasıl yarattı, nerede yarattı, niçin yarattı, sonra ne yapacak gibi bütün sorular Allah'ın kaderinin içinde kalmıştır. Kim kimin babasıdır, niye babasıdır, niye annesidir, onun sonu ne olacak, öbürünün sonu ne olacak? Bunlar bir sırdır. Bunu ne melekler, ne peygamberler hiçbir zaman bu sırrı bilememişlerdir. Bilemeyeceklerdir de. Kaderi Allah gizlemiştir. En başta sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gizlemiştir. Meleklerinden gizlemiştir. Bugün ilahiyat fakültesinde okuyan veya medresede okuyan veya bir yerde yazıp çizen üç tane Müslümanın kaderi deşifre etme çalışması, peygamberlerden bile gizlenmiş bir şeyi açma çalışmasıdır. Boşunadır.
Kader üzerinden trilyonlarca tahmin yürütülebilir, bir tane gerçeğe ulaşılamaz ama. Tahavi rahmetullahi aleyh diyor ki, aman aman ne olursun dikkat et diyor. Kadere karıştığın zaman olduğu gibi vesveseye, olduğu gibi bataklığa batmış olursun diyor. Vesvese ve bataklıkta da kaybolup gidersin, dikkat et diyor. Çünkü yaratan Allah gizlemeyi esas tutmuştur kaderde. Sadece <clears throat> bir Müslümanın şöyle elini başına koyup düşünmesine vesile olacak ipucu olarak söylüyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kaderini bilmiyordu. Miraca çıktı. Levh-i Mahfuz sokaklarına diyelim, hani bizim deyimimizde girdi. Allahu Teala ile arasında mesafeler daraldı da daraldı. Miraç'tan 1,5 sene sonra Medine'ye hicret edeceğini bilmiyordu. Medine'deki olayları bilmiyordu. Cihadın akıbetini bilmiyordu. Yani Levh-i Mahfuz'a, kaderin, esrarın yazıldığı yerlere doğru çıktı gitti, bilemedi. İlahiyat Fakültesinin kütüphanesinde bileceksen eğer, bu bir sapıklıktır. Kaderi bilme çalışması hastalıktır. Bilemeyeceğin kesin olan bir şeyin üzerinde ömür çürütülemez. Şeytan <clears throat> Müslümanları kul olduklarını bildikleri halde bu bataklıkta çabalatmaya çalıştırır. Asırlardan beri böyle olmuştur. Şimdi çok dikkatimi çekiyor. Gençler bu hakikatleri de biliyorlar. Yani böyle bunlar bilinir şeyler olmadığını da biliyorlar. Soru soracakları zaman, şimdi kadere imanımız var elhamdülillah ve bunun Allah'ın sırrı olduğunu da biliyoruz. Ama niye Allah şöyle yaptı diyor. Güya sırrı bilmek istemiyor. Hani ona iman ediyor. Olur mu ya, peygamberin bile bilmediğini nasıl bileceksin? Ama niye böyle oldu diyor. İşte bu neye benziyor biliyor musunuz? Niye arabaya biniyorsun o zaman? Madem Batılıları beğenmiyorsun diyenlerin mantığına benziyor. Müslüman bilmesi gereken çok şeyler var. Onları bilir ama kader Allah'ın sırrıdır. Onu sen bildiğin zaman zaten kader olmaz o.
Gülünç, gülünç kelimesiyle ancak anlatabileceğim bir örnek daha vereyim. Şimdi ultrason diye bir cihaz var. Yani insanın iç organlarını gösteriyor. Mesela bir kadın hamile kaldığında ultrason cihazıyla rahmindeki çocuğun ne olduğu, nasıl olduğu, sakat mı sağlam mı olduğu görüntüleniyor. Hatta kameraya alınır gibi kameraya alınıyor. Uzmanlar çocuğun parmaklarını, gözünü, kaşını görüyorlar orada. Kur'an'ımız ise <clears throat> rahimlerde ne olduğunu bilemezsiniz, bu gayiptir buyuruyor. Bak arabaya binme o zaman der gibi bunu Müslüman insanların önüne gayip dünyası delindi, sırlar çözüldü diye getiriyorlar. Sadece gülünçlük bu. Bundan 150 sene önce de çok doğum yaptırmış ebeler çocukla ilgili çok şeyi biliyorlardı. Ben ebe gördüm. Eliyle kadının karnında hareketler yapıp çocuğun, içerideki çocuğun erkek mi dişi mi olduğunu biliyor. Belli bir tecrübeyle buna ulaşmış olabiliyor. Bir kız çocuğu annesinden doğduğunda onun rahmi var. Bu kız çocuğu 20 yaşında evlendiğinde ne doğuracak bilinebiliyor mu? Gayb budur. Ultrasyonun önüne çıkan şey gayb değil ki, aynanın önündeki görüntü o. Müminler olarak biz bu kadar basit tuzaklar üzerinden şeytana yakalanmamalıydık. Her halükarda kardeşlerim, kader Allah'ın sırrıdır. O sırra ulaşacağını zanneden sadece bataklıkta ömür bitirecektir.